Hoş geldin Yukası Bey.
Ne var lan?
Gelip trolleyip trolleyip "Evin abim" yazan gerizekalı.
Trollemedim, ağlama. Sen hangisiydin?
Trollemedin mi?
Trollemedim.
Ben Samira'yım bak, trollemedin mi? Hı.
Ne yapayım? <laughs>
Ha bak orada yandan geçip böyle Katarina gelmesine rağmen senin gelmemen dakika bilmem on beşte.
on defa on defa ping attım. X P farkı vardı, onu kapatıyordum.
Bak kardeşim, önemli olan orada X P'ni boş ver. Adam ölse sen midine gidip devam edebilirsin. X P'ni alabilirsin. Pek beynin yok ki senin.
Canım da dolu değildi ki. Niye ağlıyorsun?
Ay kafayı yiyeceğim. Bu adamlara niye biz bir şey anlatamıyoruz ya?
Ağlama. Ne yapayım?
Lan senin yüzünden kaybettik oyunu, haberin var değil mi?
Ne yapayım?
Ay, ne yapayım diyor işte gerizekalı. Ne yapayım demek <laughs> Allah'ım.
Ağlama. Kudurdun mu?
Olmuyorsun ne yapayım deyince.
<laughs> Ne yapayım?
Kaç yaşındasın?
Ne yapayım?
on beş. on beş kesin on beş. on beş.
Ne yapayım?
Of, on beş yaşındakiler niye LoL'e oynamaya tıklıyor ya?
Ne yapayım?
Köpek herifler ya. Niye artık oynaya tıklıyorsunuz?
Ağlama. Kudurma.
Hepiniz, hepiniz var ya böyle kafa atıp ölmelisiniz.
Ne yapayım?
Çay köy herifleri tipsiz.
Ne yapayım? Ağlama.
Ya niye trolledin? Tek sorum o, tek sorum o.
Trollemedim.
Trollemedin.
Evet. Niye ağladığını söylersen ne yapayım?
Lane'de adama ezildin. Bak lane'de adama ezildin.
<laughs> Ne yapayım? <laughs>
Yok oldun. Oyunda hiçbir baskın yoktu.
Ne yapayım?
Bakalım. Bir dakika.
Niye ağlıyorsun?
Grafikler. Evet. Hmm. Late'de oyundan düşen support'tan daha az vurmuşsun.
Ne yapayım?
Hasarı olmayan jungle'dan daha az vurmuşsun.
Daha çok vurdum, yalan atma lan.
iki sekiz gitmişsin. Ha, tam daha pardon yüz hasar daha fazla vurmuşsun.
<laughs> Baktım ben onların hepsine.
Ee, hmm, iyi. Gözüne soksaydın.
Ne yapayım?
Böyle. üç K vuru. Adamla dört dört K.
Oğlum bu yandaki dallama niye konuşmuyor?
Ay dört K fazla.
Sen de konuş.
Mikrofonu yok çünkü.
Yalan söylüyor var da küçük olduğu için söylüyor.
Ya gerizekalı çocuğum.
<laughs>
Telefondan giriyor Discord'a.
Ne yapayım? <laughs> Bu beni ilgilendirmiyor. Ne yapayım yani?
Senin ananı sikeyim orospu oyunumu zehir ettin zehir zehir.
Ağlama. Ağlama.
Senin ananı sikeyim orospu çocuğu orospu.
Ağlama. Ne yapayım?
Mikrofonu yok demiştin ama al bak. Ne oldu? Küçük çıktı değil mi?
Ağlama. Evet, küçük çıktı.
üç yaşında. Senin gibi üç yaşında bebek öv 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 diye ağlıyor etrafta.
Niye ağlıyorsun? Oğlum siz sağlam rage geçirmişsiniz he.
Ne yapayım ne yapayım diye gezen üç K. Rage falan geçirmedim.
Var ya.
Ben sakinim.
Ağlama.
Sadece sen gelip buraya ovayım diye.
Aynen, kesin deminden beri ağlıyordun.
üç I Q'sunuz oğlum. Maçı senin yüzünden kaybettim. Bunu da kabul etmiyorsun ama kabul etmek zorundasın.
Ne yapayım? Senin yüzünden kaybettik. Bot tife gitti oyun. <laughs>
Lan kaybettim hala. Ne yapayım diyorsun orospu çocuğu sen var ya sen sen s**mayı hak etmiyorsun.
Ben böyle ben böyle.
Senin ananı var ya ananı.
Oğlum ağlamayın lan.
Ah, cesedini T R T, T R T canlı yayın yapıp yaksam keşke.
Yani sakindin sen.
Keşke böyle cesedini Yahudiler gibi yaksam.
Hadi yallah lan, ben gidiyorum.
Ya çık git, bir daha da oynaya basma. Yakusiymiş, çike bak Yakasiymiş.
Ağlamayın.
Bilir.
Orospu çocuğu.
bir iki üç yapmış burada.
Yaşamaya hakkın yok senin.
<laughs>
Yaşamaya hakkın yok.
on üç yaşındaki velet gelmiş burada.
Niye ağlıyorsunuz lan?
Allah.
Senin Allah'ını sikeyim.
Lan çık git şu lobiden hadi.
Allah'ını sikeyim seni.
Ağlama. Ağlama.
Allah'ını
Niye ağlıyorsun?
Hadi hadi çık hadi hadi hadi
orospu çocuğu.
Çıkmıyorum lan.
hadi. Hadi çıkmıyor musun?
Ağlama.
Hadi.
<laughs>